Verse süper olur. Çocuklar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu, şu an görebiliyor musunuz? Canlı yayını kapatmak zorunda kaldım çünkü bağlantı ile ilgili bir problem oluştu. Şu an sayfayı net görebiliyor musunuz? Ben şu an sizi yalnız okuyamıyorum ya. Yazdıklarınızı göremiyorum. Evet. Şu anda sayfayı görmeniz gerekiyor ama göremiyorum. Ses mi duyulmuyor? Bir dakika. Şu anda görebiliyor musunuz acaba ya ekranı? Mehmet Akif bir daha gelsene. Şu an chat ekranım yok. Görmüyorum ne yazdıklarını. O yüzden anlayamıyorum. Şuradan bağlansam chat ekranına. Bir dakika çocuklar. Şu an evet sayımız bayağı azaldı diye görüyorum ama tekrar bağlandım size. Heh. Bir dakika. Şu an beni duyabiliyorsunuz sanırım, değil mi? Benim sesim geliyor sizlere. İnanın çabalıyorum bu ilk yayın olduğu için. Şu sayfayı da yapıp bitireceğim zaten. Şu sayfayı da yapıp bitireceğim. Şu sayfa... Heh, duyuyorsunuz, süper. Tamam. Hadi o zaman şu sayfayı da yapalım ve bitirelim, olur mu? Bugünkü dersimizi. Ben bu internetle alakalı durum eğer benden kaynaklanıyorsa ben bununla alakalı bir çalışma yapacağım mutlaka bir dahaki dersimize kadar. Ama onun öncesinde şunu bir yapalım.
Evet, hava kirliliği nasıl oluşuyordu? Sayfa 162'deki yeri yapacağız. Bana maddeler halinde herkes birer madde yazarsa ona göre de bu sayfayı tek tek yapmış olacağız. Evet, hava kirliliği nasıl oluşuyordu? Bekliyorum. Arabaların egzoz gazlarından çıkan zararlı gazları söyledik. Başka? Egzoz, tamam. Talhacığım. Arabaların egzozundan çıkan gazlar, sprey ve deodorantlar doğru. Bunu da yazın lütfen. Ormanların tahrip edilmesi doğru.